Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız. Bugün Emma ile Rıfkı'yı bir saldım. Ortalığı toz duman ettiler. Gel buraya. Memati. Buraya gel. Memati ile Emma'yı saldım. Tozu dumana kattılar. Atla. Bak korkuyor. Memati bir kuştan korkuyor. Şaşırttı. Şaşırttı. Bugün pek bir şey yapmayacağız. Bu pazartesinin videosu. Bugün genelde evle uğraştım. Bugün yavruları göstereceğim. Memati'yi göstereceğim. Videoyu kapatacağız. Bugün pek uzun bir video tutmayacağız. Yarın şuradaki yumurtaları boşluğuna doluluğuna bakacağız. Boşları atacağız. Doluları koyacağız. Buradaki kafes tabanlıklarını temizleyeceğiz. Ben şimdi oda duman altı olmuş. Yani tüy dolu her taraf. Havalandıracağım kuşları yerine koyup. Şöyle yavruları da göstereyim size. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. En büyüğü en alta yatmış. Diğerleri üstünde. Neyse ben biraz sonra kontrol edeceğim bunları. Japoneslerde değişen bir şey yok. Yarın videoya kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. Bugün dediğimiz gibi yavrulukları temizliyoruz. Bu folluk bayağı batmış. <clears throat> Onun için ne yapacağım? Bu folluğu yavruları buraya atıp bunu tekrar içine aktaracağım. Yani yavruluğumuzun içine koyacağım. Eldiven kullanıyorum. Eldiven kullanmamın nedeni de kokum hayvanlara geçmesin. Bu da Japones olacak. Tüyler ters atmış. Folluk bayağı kirlenmiş. Yavruların ayakları falan yapışmasın diye. Şöyle hemen. Bakın kursağı görüyorsunuz arkadaşlar. Maşallahları eksik etmeyin. Annemiz güzel bakıyor. Atla kuzum. Bu da yapışıyor ya. Bakın. <laughs> Bırak yavrum. Heh. Hadi. Haydi. Heh. Başka ikinci renklenen yavrumuz da var arkadaşlar. Şu da tüyleri çıkarmaya başlamış.
Şöyle gel bakayım. Dur. Sakatlamak istemiyorum. Bakın bunun da kursak şöyle şişmiş maşallah. İyi. Üçüncü büyüyen yavrumuz da iyice boy atmış. Şöyle hemen bunu da zarar vermeden. Heh, gel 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 gel. Aferin sana. Atla bakayım. Şöyle 4 numara. Bunu da kursağını şöyle göstereyim size. Müthiş müthiş. Bunu beslememişim annemiz. Bu 5 numara, bunu altta kaldı herhalde. Bismillah. Sen de çok küçüksün. Oo, bunu da beslemiş. Allah. Bakın. Şöyle gösterelim. Annemiz bu kuşumuza da bakmış. Hoppa. Dur bakayım. Nereye? Sen de şöyle üstlerine doğru atalım. Şimdi alt tabanı bütün tüy olmuş. Ben bunu bir makineyle çektireceğim. Makineyle çekeyim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle içini süpürttürdük. Birkaç bir şey kaldı. Bilerek kaldırmadım onları dursun tabanında diye. Şimdi yavrularımızı şöyle yerlerine koyalım. Pis forluğu aldık. Temiz forluğu koyduk. 5 adet yavrumuz var. Anayla baba yollarını gözlüyor. Şimdi tek elle takmak zor olacak. İki elle zor çıkardım çünkü. Takayım, videomuza devam edelim. Şöyle yavruluğu taktık. Keyfimiz gıcır. İnşallah. Maşallahları eksik etmeyin arkadaşlar. Ne yaptım bir de ayrıyeten şurayı şöyle göstereyim. Burayı cümbüş yaptım. Memati'yi de buraya attım. Baktım hallerinden memnunlar, hiç ayırmadım bunları. Şöyle bir planım var. Yaz geliyor. Şu gördüğünüz katlı kafesi ters çevirip, yani yan yatırıp salma kafes yapmayı düşünüyorum. Balkona atacağım bunu. Hem kuşlar yazın bunalmadan serin serin rahat rahat takılırlar. Hem de uçarlar, kaçarlar, hep bir arada olurlar. Belki de üretimi artırırız arkadaşlar. Bakın boşalttım.
Burası da boş, burası da boş. Bunu komple şunlar yavruları aldıktan sonra, yavruları ayırdıktan sonra bu kafesi bildiğiniz şöyle yan şekilde yatıracağım. Taban ızgaralıklarıyla şuralar kapanıyor. Şöyle üstüne doğru kapanıyor. Onları öyle kapatıp mandallarla veya başka bir şeylerle tutturup 4 tane yavruluk takıp karşılarına da 4 tane yemlik sulukla bir salma yapmayı düşünüyorum. Tabii dibini nasıl yapacağım? Çünkü bunlar benim düşündüğüm gibi gelmiyor. Nasıl ben bu tarafının üstüne, yani şu arkanın üstüne yatırmayı düşünüyorum. Düşündüğüm gibi gelmiyor. Ona bir çözüm yöntemi bulacağız. Tabii altına da direkt girmiyor. Altına bir tahta, takoz bir şey ayarlanması lazım. Şöyle kısa, küçük. Bakalım. Ayarlamaya çalışacağız. Hele bir birkaç ay daha geçsin. Şunlardan yavruları alalım. Bakalım. Emma'nın keyfi yerinde. Kafes her zamanki gibi açık. Ama Emma her zamanki gibi içeride. Emma kovmayla dışarı çıkıyor arkadaşlar. Burada da durum bilmiyorum yani. Benim hoşuma gitti. Kuşların hoşuna gitti. Kuşlar rahat rahat takılıyor arkadaşlar. Zıplıyorlar. Tüneye bol koydum dövüşmesinler, kavga etmesinler diye. Hopluyorlar, zıplıyorlar, geziyorlar, uçuyorlar, kaçıyorlar. Kuşların mutlu olduğunu düşündüğüm için birkaç gün daha böyle dursunlar bakalım. Zaten dediğim gibi şunu salma yapınca hepsini oraya sallayacağız. Hepsini oraya sallayacağız. Memat de içinde. Bilmiyorum, dursunlar ya. Ben kuşlar halinden memnunum. Ben de memnunum. Bakalım. Şimdi yukarıdaki, tabii buradaki anne çok çirkef. Bunun tabanını temizleyeceğim. Tabanını temizledikten sonra da yumurtaları kontrol etmeye çalışacağım. Anne aldırırsa. Anne aşırı saldırgan burada. Aşırı kıskanç. Deneyeceğiz bakalım arkadaşlar. Şimdilik bunun altını temizlemek için videoyu durduruyorum. Şunun bir altını ben bir temizleyeyim. Çözümü bulduk arkadaşlar. <laughs> Eldivenle kapattım, giremiyor. Şimdi hemen şöyle gösterelim. O sıcakta. Şimdi bunu alıyoruz. Bu boş. Tamam. Aynen bu yumurta. Yo, dolu gibi de. Boş arkadaşlar, damarlanma yok. Bu boş. Hepsi boş galiba bunların. Hepsi sıcak da. Bu yumurtaya bakıyoruz.
Yumurtada bir şeyler var gibi. Evet, bu yumurtada bir şeyler var gibi. Bu dursun bakalım. Bu yumurta da boş. Evet, bu yumurta zaten çatlamış. Bu yumurta da boş. Başka bir yumurta alıyoruz hemen. Bunların hepsi boş galiba. Niye erkek döllememiş anlamıyorum. Memati'ye atacağım en son yanlarına. Bunlar gerçi yeni yumurta ya. Bu belli olmaz. Bu yumurta yeni. Yumurta yeni. Şunlardan. Bu sanırım yeni. Eskilerden bakalım da hayvan yorulmasın. Bu da boş. Kızım. Şuna bakalım hemen. Bu da boş. Damarlanma yok. Evet. Bu eskiydi işte. Bu yeni arkadaşlar. Buna hiç bakmayalım. Bu da yeni yumurta. Şu eski işte. Yumurta eski hemen. Bu zaten kırılmış herhalde. Evet. Bir şey yok. Bunu kırılmış zaten. Hemen başka bir yumurta daha alalım. Bu da yeni yumurta ama bir şeyler var gibi. Dur, dur kızım, sakin ol. Son yumurtaya bakıyorum. Yumurtaların böyle boş mu dolu mu olduğunu, bu da dolu gibi. Ama kırılmış mı? Yok. Pislik. Tamam. Evet arkadaşlar, yumurtalar bu şekilde. Şöyle 2, 4, 6, 7 yumurta bıraktık. Anne bana saldıracak. Hemen eldiveni çekelim. Girsin yavrularının yanına. Bakın annenin sinirini siz görün şöyle. Bakın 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 bakın. Yumurtaları nasıl korumaya çalışıyor bak. Bakın. Arka tüylerine bakın. Hemen saldırışa geçiyor. Aa, askı yapıyor. <laughs> Askı yapıyor. Bir pitbull da burada işte. Neyse, Emma çıktı bu arada. Kendi çıktı. Hemen ben ona bir kalamar kemiği attım. Bir daldara attım tepede dursun diye. Emma da orada. Ben şuraları bir toplayayım. Sonra videoyu kapatmak için devam ederiz.